Yarama aman aman. Ben seni ararım, sen beni kınama. Yollarına rezil ettin yar beni, yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Ben konarsam sen de kumu karama. Tabi bulamazsın da kumu da yarama aman aman. Ben seni ararım, sen beni arama. Yollarına rezil ettin yar beni, yar beni, beni, beni. Yar beni, beni, beni. Buşra'ya doğru göçer giderim. Ne var ne gam de ne de benim de kederim aman aman. Yazımı çekerim benim kötü kaderim. Kaderime rezil ettin yar beni, yar beni, beni, beni. Yar beni, beni.